Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da 11. ayın 16'sında tamamladık. Çarşamba günü arkadaşlar Borsa İstanbul ekranda da gördüğünüz gibi %0.25 yukarıda kapattı. İlk önce bu videoyu normalde biliyorsunuz bir saat önce falan atardım ama bugün iş yoğunluğundan dolayı maalesef şu saate kaldı. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul BIST 100 ve takip ettiğimiz 6 hisse üzerine kısaca bir muhabbet edeceğiz şimdi sizlere. Evet, Borsa İstanbul bugün dalgalı bir seyir izledi arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi 0.25 yukarıda kapatsa da yani biraz daha sürse herhalde vakit olsa eksiye doğru gidecekti. Bugünün en yüksek, yani son bütün zamanların en iyi değeri olan 4784 liraya bugün saat 13 civarında ulaştı arkadaşlar. Şuradan bakabilirsiniz. 13.20 civarında ulaştı. Sonra inişler, çıkışlar, dalgalı çıkışlar ve biraz hisseleri tutan hisseler vardı ve bizim takip ettiğimiz hisseler de bunlar tutanlar, borsa yukarıda tutan Sasa, Hektaş, Kontrolmatik ve Yeotek mesela, Smart, birkaç hisse daha vardı. Dün ve birkaç gündür tavan yapan Arkater bugün taban yaptı. İlginç şeyler de vardı. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul'un bugünü 0.25 ve biz hisselerimize geçelim. İki tane hissemiz kırmızıda, Ereğli ve Şişe. İşte Borsa İstanbul'u aslında aşağıya doğru çeken Ereğli'nin büyük bir şeyi var biliyorsunuz. Ereğli ve Şişe'nin aşağıya doğru çekenlerden birisi ikisi. Fakat diğerleri ise Sasa, Hektaş gibi, Kontrolmatik, Yeotek gibi hisseler ise yukarıya doğru çekiyorlar. Sasa biliyorsunuz zaten %10'una hitap ediyor şu anda borsa BIST 100'ün. Evet. Şu kırmızılardan devam edelim. Başlayalım. Şişe hisse arkadaşlar %2.01 kırmızıda bugün görüyorsunuz şişe. Bir ara yükseldi ve hatta neredeyse 36.66'yı bile bugün bulmuş. Evet, bugün görmüş 36.66 en yüksek değerine ulaşmış. Fakat daha sonra öğleden sonraki bu satış ivmesinden en çok etkilenen hisselerden birisi oldu. 5 günlük durumuna baktığımızda da %2.51'e düştü kazanç değeri. Dostlar lütfen burada vermiş olduğumuz, hatırlatmayı unuttuk. Vermiş olduğumuz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yani Para Bilgi kanalında verilen bütün bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Burada biz bir haber kanalı hüviyetiyle günde borsa ile ilgili, ekonomi ile ilgili ondan fazla biliyorsunuz haber vermeye çalışıyoruz bu şekilde. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu oluruz. Evet, şişe cam böyle şu bir günlüğünde bırakalım çünkü kırmızıydı. Ereğli'ye geçelim.
Erdemir arkadaşlar, Ereğli Erdemir de bugün yukarılarda da gezdi ama genellikle eksi tarafı daha yoğunluk vardı. Verli satışlar var, sert satışlar ve %1.49 değer kaybetti arkadaşlar. Borsa İstanbul'un pozitif olduğu ya da paralel gittiği bir ortamda Ereğli'nin %1.49 değer kaybetmesi kötü oldu. 5 günlük kazancı da %6.44 arkadaşlar. O 2 günlük tavandan yiyor şu anda Ereğli. Evet, gelelim arkadaşlar Sasa'ya. Sasa'da bugün tavan diyelim artık. Tavan öyle yazdım metinde de 9.78 tavan yaptı. Yine 5 günlük durumuna baktığımızda da 31.57 gibi yüksek oranda bir kazanca sahip 5 günde de Sasa Polyester. Evet arkadaşlar, Sasa ve Hektaş'la ilgili kısa bir konuşma da yapacağım. Hektaş da aynı şekilde, Hektaş'ın tavan. Onda bir şüphe yok. Ama alım satım olan hisseler bunlar. 14'ten sonraki özellikle borsanın sert satış yediği dönemden o da etkilense de sonra toparlamayı başardı Hektaş ve 9.98'de tavanda kapattı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sasa ve Hektaş ne yani bunlar? Bugün özellikle Borsa İstanbul'u bazı kaynaklar bankacılık sektörü yukarıda tuttu dese de ya da paralel tuttu dese de Sasa'nın, Hektaş'ın, Yeotek'in ve Kontrolmatik'in, Smart'ın, SMRTG'nin yani GESA'nın payları da var arkadaşlar bunda. Takip ettiğimiz hisseler olarak söylüyorum. Öncelikle arkadaşlar bankacılık sektörünün bu yıl elde ettiği geliri gelecek yıl elde edip edemeyeceği bir herkesce bir konuşuluyor. Çünkü karlar bu yıl çok fazlaydı ve bankacılık sektörü bugün borsayı mesela yukarıda tuttu. Genel olarak söyleyecek olursak nerede duralım derken yani seneye bu kadar kazanmayabilir deniliyor mesela bankacılık sektöründe. Bir de bunun yanı sıra şu anda borsaya giren ve borsacıların çoğunun konuştuğu Sasa ve Hektaş var. Yani Sasa BIST 100'ün %10'una hitap ediyor arkadaşlar. Basit bir şey değil bu. Koç Holding var biliyorsunuz, en fazla büyüktü. Sasa onun üzerinde şu anda yani piyasa değeri olarak. 200 milyar liralık bir değerden bahsediyoruz. Sasa ve Hektaş yani her iki şirkette birkaç sene önce bizlere çok ciddi bir hikaye sundular. Ve bu hikaye bir yıldır arkadaşlar gerçeğe döndü. Ve bu hikayenin adı işte ciddi bir büyüme hikayesi. Ve baktığınız zaman 3-4 yılda büyük bir ciro var, büyük bir kar var. Bu da yatırımcıların ilgisini çekiyor tabii.
Bu ilgi aslında ben Sasa, Hektaş, Kontrolmatik ve Yeotek gibi, SMRT gibi, SMRTG diyelim hadi, Smart gibi, Gesan gibi şirketlerde biraz da sevmeye dönüştü. Yani yatırımcının kağıdını sevmesine dönüştü. Yani çünkü bunlar da arkadaşlar Sasa ile Hektaş'ı tam olarak biliyorum. %70 yerli yatırımcı var. Ve bu yerli yatırımcılar bu hisseleri çok seviyorlar. Ben bunu biraz futbol taraftarlığına benzetiyorum. Yani taraftar olduğu takımı sevmek gibi insanlar Sasa'yı da Hektaş'ı da seviyorlar. Ve iyi de yatırım aldılar yani bu iki şirket yaptıklarıyla, yapacaklarıyla. Dün mesela tahsisli sermaye artırımına gidiyor Sasa. Önemli bir haktır bu şirketlerin ve şirketin geleceği açısından eğer o para güzel yerde kullanılırsa ve bunda kimsenin şüphesi yok ki bu kadar ilgi görüyor bu hisse. O şüphe olmadığı için o para gerçek manada çok ucuz alınan bir kredi gibi düşünebilirsiniz. İyi bir gelecektir, yatırımdır. Hektaş'ın borç ödemesi önemlidir. Yani iyi bir yatırım aldılar. Büyük fonlar, vakıflardan yatırım aldılar. Cüzi kredilerle ve yatırımlarını genişletiyorlar. Ama tabii şunu da net olarak söylemek gerekiyor. Değerlenme kısmına baktığımızda, yani Sasa ve Hektaş üzerinden konuşursak değerlenme kısmında şu anki fiyatlar mevcut bilançolarına göre önden yüklemeli duruyor arkadaşlar. Yani bunlar önden yüklemeli. Birkaç senenin en az 2 yıl sonraki fiyatlar gibi duruyor. Gelecek yıllarda şu anki fiyatından da ucuz olacak düşüncesi var. Bu da kesin. Bu yüzden şu anda hareketlilikle devam ediyor bu hisselerde. Yani Hektaş böyle devam ederse mesela 10 güne bölündüğü değere yaklaşabilir. 10-12 gün herhalde. 1-2 gün geri gelse. Yeni girenler için buralardan alım yapmak biraz tehlikeli olabilir. Dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü ortada 200 kat üzeri kazanan bir oran var arkadaşlar. Ve bence bu fiyatlar birkaç yıl sonranın fiyatları. Hikaye önden yüklemeli olarak devam ediyor ama yatırımcılar hissesini seviyor. Aldıkça alıyor. Adam geçen bir arkadaş paylaştı bana. 70 liradan Sasa'ya girmiş. 140 liradan da girmiş. Şimdi 160'tan gireceğim diyordu. Girdim bilmiyorum. Yani hissedarları da bu hisseleri seviyor arkadaşlar. Bu da bir futbol taraftarlığı gibi, bir farklı mantık gibi artık yatırımlarına devam ediyorlar sürekli. Evet arkadaşlar, biraz muhabbet oldu burada ama Sasa ve hisse noktasında yani siz yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayın. Zaten şu anda dediğim gibi değerleme açısından yüksek duruyor hisseler.
Evet, Kontrolmatik arkadaşlar bugün o da mesela %10'la kapattı. Aynı şekilde tavan yaptı arkadaşlar. 5 günlük durumuna baktığınızda da %39.10 gibi devasa bir kazanç var. Mesela bunları biz gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? Şaşırmıyoruz artık değil mi? Bizi o hale getirdiler yani. Evet, YOTK'de bakalım. Görüyorsunuz. Tavan arkadaşlar. İki tane veya bir kar satışı var. Sonra sürekli tavan. Yani biri satsın da bekliyor insanlar. Yani garip bir durum var şu anda. Bu hisselerin özellikle Yeotek gibi teknoloji Kontrolmatik ikisinde şu anda satsalar da alayım diye bekleyen insanlar var, borsacılar var. Bu yüzden diyoruz hikayeler çok önden yüklemeli diye gidiyor. Bu oranlar çok yüksek. Dikkatli olmak lazım. Ve de arkadaşlar her şeyin mutlaka mutlaka finansal yapılarında sağlam olup olmadığını araştırmak lazım. Bu şirketler şu ana kadar çok sağlam durdular. Bundan sonra da duracaklar gibi gözüküyorlar. Ama çünkü zaten insanların kafasında şu var. Gelecek yıllarda şu anki fiyattan ucuz olacak düşüncesi var şu anki fiyatların. Hareket bu yüzden devam ediyor. Evet dostlar, biraz uzun oldu video, kusura bakmayın. Değerlendirme yapmak istedim. Çünkü sorup duruyorsunuz altlarda ya da bazen diyorsunuz ya yani biz bunu da biliyoruz, geçtik gittik. Ama ben de bildiğim kadarıyla bir şeyler konuşayım dedim yani bugün. Lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yatırım tavsiyesi olarak aldığınızda bu fikirler dolayısıyla yani benim söylediklerim yüzünden zarar edebilirsiniz. Bu yüzden yatırım tavsiyesi almayınız arkadaşlar. Biz burada yatırım tavsiyesinde bulunmuyoruz. Lütfen kanalımıza da abone olmadıysanız, bakın 11 dakika olmak üzere dinliyorsunuz. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Ayrıca kanalımızda katıl butonu aktif. Buradan da katılarak bize aylık cüzi olarak da yardımda bir destekte bulunabilirsiniz. Hepinize bol bol kazançlar arkadaşlar.